Bir gün bir Kürt ya da aşiret düğününe gitme fırsatınız olursa bunu kesinlikle kaçırmayın. Aşiret düğününe gidiyoruz. Bu altın kemerler, bu takılan altınlar gerçek mi? Bu bence benim ve Batı'nın en merak ettiği konu olabilir. Hiçbir şey sandığınız gibi değil. Aşiret düğünleri Türkiye'nin en eğlenceli ve en güzel düğünleri olabilir. Çünkü sıkılma ihtimaliniz hiç yok. Düğünlerindeki bu altınlar var ya, bu altın kemerler. Bunların hepsi gerçek değil. Çok zengin aileler varsa ya da aşirete mensup birinci derece ailedense onlarınki gerçek. Şöyle bir durum var. Burada bu bir adet. Birçoğu imitasyon. Birçoğu da gümüş. Mevzu altın kemer değil, kemer takmak. Adet olan şey burada bu. Ve koyu makyajlar. Böyle o simsiyah bakışları hepsinde görebilirsiniz. İstisnasız hepsi yapıyor. Kadınlar burada resmen şıklık yarışına giriyor. Bizim o kendi kına gecemizde giydiğimiz bindallıları burada sanıyorum aşır gibi bir şey söylüyorlar. Düğünlerde giyiyorlar. üç yüz kişilik halayın üç yüzünde de bindallı var ve hepsi taşlı. Düğünler çok uzun sürüyor. Öğlen başlıyorlar. Hava karardıktan sonra bile gece on ikiye kadar halay çekiyorlar. İster kar yağsın, ister yağmur yağsın. Aşiret düğünlerinde ve Kürt düğünlerinde asla yemeksiz bir düğün olamaz. Ve tahmin edeceğiniz gibi düğünün en eğlenceli kısmı kesinlikle takı töreni. Kürtlerin en sevdiğim yanı kesinlikle inanılmaz misafirperverler. Ben hiç tanımadığım düğünlere gidiyorum. Akrabam değil, dostum değil. O kadar güzel ağırlıyorlar ki insanı. Kendi akrabalarınızı da görmüyorsunuz bunu çoğu zaman. Ne demek istediğimi anladınız. Düğünlerde kimin ne taktığını herkes biliyor. Çünkü elinde mikrofon olan bir kişi herkesin ne taktığını elinde mikrofonla söylüyor. O yüzden gittiğiniz bir düğünde takı takmama ya da az takma ihtimaliniz pek yok. Çünkü herkes bunu konuşabilir. Düğünde takılan altınların hepsi o gelin damatta kalıyor. Biz diyoruz ya acaba kalıyor mudur falan. Hepsi kalıyor. Makyajım bitti. Şimdi giyinip düğüne gidiyoruz. Nasıl olmuşum? Onların altınları kadar ışıldayamayız ama olsun. Bir gün bir Kürt ya da aşiret düğününe gitme fırsatınız olursa bunu kesinlikle kaçırmayın. Öptüm.